Koş, koş, koş kızım, koş, koş, uç, koş, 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 koş gel. Gel. Boncuk. Acıktınız mı? Güzel surat. Islanmışsınız siz yağmurda. Ne yaptınız böyle? Yağmur mu yediniz? Mamalarınızı vereceğim şimdi. Ah. Gel. Tamam. Gel. Al. Al Boncuk. Gel. Gel. Al, al, al. Gel. Al gel. Al. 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 Hadi ye. Acıktınız mı? Hadi. Güzel surat. Hadi ye kuzum. Gel. İlle sev beni der bu ya. Gel. Gel. Hadi ye. Ye. Güzel surat hadi. Hadi. Hadi kızım. Hadi oğlum. Hadi. Hadi bak boncuk yiyor ne güzel. Boncuk afiyet olsun. Güzel mi? He? Mama güzel mi? Ne diyorsun? Güzel mi? Güzel mi boncuk?